Sene bin üç yüz altmış iki. İki ordu bugünkü Ukrayna'nın açık ovalarında karşı karşıya geliyor. Aşağı yukarı aynı sayıda asker ve her biri aynı silahla, ölümcül kompozit yaylarla donatılmış. Yıldırım hızında okçular ve yüzyılların getirdiği beceri, kağıt üzerinde bu savaşın berabere bitmesi gerekirdi. Ancak Mavi Sular Muharebesi'nde bir ordu şok edici bir şey yaptı. Özdeş aletleri mutlak bir hakimiyete dönüştürdüler ve diğer tarafın hiç şansı kalmadı. Neden? Her iki tarafta aynı silahları kullanırken, aynı taktiklerle savaşırken ve kendilerini durdurulamaz sanırken onlara üstünlüğü sağlayan şey neydi? Savaş alanının derinliklerine indiğimiz, imparatorlukları değiştiren sistemleri, kararları ve anları ortaya çıkardığımız ve sizlere strateji, cesaret ve icat dolu destansı hikayeler sunduğumuz Büyük Tarih'e hoş geldiniz. Abone ol butonuna basın ve giderek büyüyen tarih severler topluluğumuza katılın. Öyleyse uzun süredir unutulmuş Mavi Sular Muharebesi'nde Moğol Tatar ordusunu yok eden sırrı açığa çıkaralım. Nisan bin üç yüz altmış iki ve Töton Şövalyeleri formunda. Litvanya'da kilit bir kale olan Kaunas, kuşatma makinelerine ve zırhlı piyadelere yenik düştü. Gediminas'ın oğlu, Litvanya'nın yeni büyük dükü Algirdas ve kardeşi Kestutis çok geç kaldılar. Kale parçalanırken tepelerden çaresizce izlediler. Muhtemelen günü kurtaracak son dakika bir mucizesi ya da kahramanca bir karşı saldırı ummuşlardı. Ama tek elde ettikleri bir felaketi en ön sıradan izlemek oldu. Dumanlar surların üzerinde tütüyor, sancaklar yırtılmış ve yağma sesleri kırsalda yankılanıyordu. Bu, Litvanya'nın batı sınırlarının sürekli tehdit altında olduğunun ve sadece savunma yapmanın yetmeyeceğinin sert bir hatırlatıcısıydı. Ancak savaşlar sadece bölgenizi savunmakla ilgili değildir. Kaynaklar, insan gücü ve stratejik avantajla ilgilidir. Litvanya'nın genişlemesi gerekiyordu ve doğudaki topraklar Rus'un kopuk kinezlikleri, prenslikleri cezbediciydi. Özellikle de bu toprakları sözde yöneten Moğollar tüm iç karışıklıkların anasını yaşarken, Hamberdi Bey'in bin üç yüz elli dokuzdaki ölümünden sonra Altın Orda, büyük karışıklık olarak bilinen yirmi yıllık bir sarmala girdi. Bu tam ölçekli bir parçalanmaydı. Altın Orda artık birleşik bir imparatorluk değildi. Bunun yerine saray şehrini kontrol etmeye çalışan Keldi Bey, Volga Bulgaristan'ı çevresinde otorite kuran Bulat Temir ve Kırım üzerinde hakimiyet iddia eden Abdullah ile rakip güç merkezlerinden oluşan bir kümeydi. Her biri farklı bir yöne çekiyordu ve kimse kuzeyden sızan Litvanya'ya dikkat etmiyordu.
Bu nadir bir fırsattı ve Algirdas bunu değerlendirmeye hazırdı. Moğolların dikkati dağılmışken, Mamay tarafından kontrol edilen Kırım Ulusu'nun resmi egemenliği altındaki Güney Rus kinezliklerine, yani o dönemin en güçlü Moğol savaş ağlarından birinin topraklarına girdi. Ancak Mamay, Altın Orda'nın başkenti saray üzerine didişmekle meşguldü ve sinsi bir Litvanya ilerleyişini kovalamak için tek bir ordu bile ayıramazdı. Algirdas hızlı hareket etti ve direniş asgari düzeydeydi. Çernihiv, Bryansk, Novgorod Seversk, Starodub ve Pereyaslav hepsi onun kontrolüne geçti. Bu bir kan gölü değildi. Daha çok eğer biri çizgiyi aşarsa zımni bir güç kullanma tehdidi içeren hızlı bir idari devralmaydı. Bunu bir yolculuk sırasında hediyelik eşya toplar gibi toprak toplayan bir fatih gibi düşünün. Güney toprakları üzerindeki hakimiyetini güvenceye alan Algirdas gözünü Kiev'e dikti. Kiev sadece herhangi bir şehir değildi. Rus'un sembolik kalbiydi. Düşüşte olsa bile prestij ve ağırlık taşıyordu. Onu kontrol etmek, güç kisvesini talep etmek ve herkese bir mesaj göndermek demekti. Litvanya artık bölgesel olarak önemsiz bir son düşünce değildi. Ama bir sorun vardı. Bu hamle doğrudan Altın Orda'nın onuruna meydan okuyordu. Ayıyı bu şekilde dürtmek bir kumardı. Çünkü Mamay misilleme yapmaya karar verirse Algirdas'ı zorlu bir kavga bekliyordu. Yine de Algirdas ilerledi. Yeni fethedilen toprakların kontrolünü kardeşi Karyotas ve yeğenleri gibi güvenilir aile üyelerine vererek toprakların sıkı bir şekilde Litvanya idaresi altında olmasını sağladı. Tatar vergi tahsildarlarına kibarca ama kararlı bir şekilde kapı gösterildi. İnşaat derhal başladı. Nehir kenarındaki Smotrich Kalesi ve bir zamanlar keşişlerin sessizce yaşadığı bir tepedeki Bakota Kalesi dahil olmak üzere Podolya genelinde kaleler, şatolar ve kasabalar filizlendi. Günlük yaşam bile değişmeye başladı. Karyotas kardeşlerin bir av gezisi sırasında koca bir geyik grubunu bir adaya sürdükleri ve buranın mükemmel bir şehir olacağını fark ettikleri anlatılır. Litvanya genişlemesinin kalıcı bir izi olan Kamianets-Podilskyi işte böyle kuruldu. Fakat Algirdas siyaseti akıllıca oynuyordu. Zorla din değiştirmeyi dayatmak veya yerel gelenekleri yok etmek yerine Ortodoks Hristiyanlığı, Bizans geleneklerini ve yerel yönetimi benimsedi. Yerel halk inançlarını, alfabelerini ve yöneticilerini Litvanya gözetimi altında korudu. Bu yumuşak güç yaklaşımı Litvanya'ya hayırsever yöneticiler itibarını kazandırdı. Öyle ki bugünün tarihçileri Büyük Dükalığı İpek İmparatorluğu olarak adlandırıyor. Ticaret yüzünden değil, bir çekiç yerine nazik bir el ile yönettikleri için.
Bu arada Mamay, Kırım'daki konumunu güvence altına aldıktan sonra zaferle geri döndü. Ancak Litvanya'nın Güney Rusya'ya rahatça yerleştiğini gördü. Bu, tatilden dönüp birinin evinizi yeniden dekore ettiğini ve kilitleri değiştirdiğini görmek gibiydi. Öfkeli ama pragmatikti, müzakere etmek zorundaydı. Algirdas bir anlaşma teklif etti. Litvanya yeni toprakları elinde tutabilirdi. Ancak Altın Orda'ya haraç akışı devam edecekti. Mamay kabul etti. İmparatorluğu yeni bir cephe açmak için hala çok parçalıydı ve Litvanya'nın yarı müttefik olması Moskova gibi diğer asi knezliklere karşı ona yardımcı bile olabilirdi. Her şey olup bittiğinde Litvanya dönüşüm geçirmişti. Artık sadece Töton şövalyelerinin baskısı altındaki kuzeyli bir dükalık değildi. Bölgesel bir ağır sıklet haline gelmişti. Ticaret yolları Podolya üzerinden Karadeniz'e akıyordu. Rus'un ortaçağ mücevheri Kiev sıkı bir şekilde Litvanya kontrolü altındaydı ve güneye ve doğuya giden yol daha fazla genişleme için açıktı. Tüm bunların ortaya çıkışını izleyen Moskova, hesaba katması gereken bir rakibi olduğunu biliyordu. Ve Algirdas, bin üç yüz altmış sekiz ile bin üç yüz yetmiş iki yılları arasında seferler başlatıp Kremlin'e kadar ulaşarak otoritesini orada da hissettirmekte vakit kaybetmedi. Bu hızlı genişleme, akıllı diplomasi ve yeni toprakların dikkatli entegrasyonu uzun vadeli bir kültürel ve siyasi değişimi başlattı. Litvanya yönetimi altındaki Ukrayna, yolunu sonunda Moskova'dan ayıracak şekilde Avrupa'ya doğru ilerlemeye başladı. Kiev ve çevresindeki bölgeler sömürgeleştirilmedi veya baskı altına alınmadı. Çok etnikli, çeşitliliğe sahip bir devlet altında geliştiler. Ve yüzyıllar sonra geriye dönüp bakan Ukraynalılar için Litvanya Büyük Dükalığı saygıyı hak etti. Sadece Moğolları kovdukları için değil, kapıları yüzlerine çarpmak yerine açtıkları için. Yani evet, Algirdas ayıyı dürtmüş, ganimetleri almış ve hepsini Doğu Avrupa'yı yeniden şekillendirecek bir yolla yapmıştı. bin üç yüz altmış iki sonbaharı geldiğinde Algirdas hareket halindeydi. Sadece ormanlarda dolaşmıyor ya da tozlu yollarda amaçsızca gezinmiyordu. Bir amaçla yürüyordu. Dinyeper Nehri boyunca batıya yönelmişti. Hedefi, kime sorduğunuza bağlı olarak farklı isimlerle anılan bölgenin en önemli kalesiydi.
Türkler buraya kabaca lider veya yönetici anlamına gelen Yabgu diyordu. Ruslar ise Sinigovodi veya Mavi Sular olarak biliyordu. Litvanca da ise Melniyeci Vandenis idi. Evet, söylemesi zor bir kelime ama isim tarihte yer etti çünkü göreceğimiz gibi burada gerçekleşen savaş bölgedeki güç dengesini değiştirecekti. O zamanlar hafif mavimsi bir tona sahip nehirler her yerdeydi ve insanlar onlara özel şarap etiketleri gibi isimler vermekle pek uğraşmıyordu. Ancak tarihçiler savaşın Güney Bug Nehri'nin bir kolu olan Sinyuha Nehri yakınlarında gerçekleştiği konusunda genel olarak hemfikirdir. Bu küçük nehir Dinyester ve Dinyeper nehirleri arasına nazikçe sıkışmış bir şekilde sonunda yolunu Karadeniz'e bulur. İşin zor kısmı şu: Litvanyalılar Avrupa anlamında tam olarak tarihçi değillerdi. Her kraliyet krizini, ziyafetini ve kıyafet kuralını belgeleyen Fransızlar veya İngilizlerin aksine Litvanyalılar eylemi sözlere tercih ederlerdi. Hikaye anlatımını kılıçları ve mızrakları yapardı ve ne yazık ki kılıçlar geride günlük kayıtları bırakmaz. Bu yüzden savaşı yeniden kurgulamak, parçalarının yarısı eksik bir yapbozu birleştirmek gibidir. Sadece on altıncı yüzyıl vakanüvisi Maciej Stryjkowski, Tanrı ondan razı olsun, boşlukları doldurmaya çalıştı. Unutmayın, olaydan neredeyse iki yüz yıl sonra yazıyordu. Bu da kesin bir hesap yazmak için büyük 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 amcanızın kamp ateşi hikayelerine güvenmek gibidir. Yine de Stryjkowski bize ne olduğuna dair sahip olduğumuz en iyi pencereyi sunuyor. Onun anlatımına göre onu durdurmak için gönderilen Tatar gücü merkezi seçkin bir Moğol ordusu tarafından komuta edilmiyordu. Bunun yerine üç bölgesel savaş ağası tarafından yönetiliyordu. Kutluk Bey, Hacı Bey ve Dimitris olarak bilinen bir komutan. Bu adamlar beceriksiz değillerdi ama yerel oyunculardı. Tam bir orda seferinin insan gücüne, koordinasyonuna veya birleşik yapısına sahip değillerdi. İşte sayıların sahneyi resmetmeye gerçekten yardımcı olduğu yer burası. Litvanya, yirmi bin ila yirmi beş bin arasında bir birlik sahaya sürdü. on dördüncü yüzyıl için oldukça ciddi bir güç. Ve bu tek tip bir oluşum değildi. Doğu Avrupa'ya özgü, esnek, karma ve birleşik bir silahtı güçtü. Boyar süvarileri zincir zırh, pullu zırh veya sertleştirilmiş deri giyiyordu. Batı Avrupa plaka zırhından daha hafifti ama yine de gelen çoğu oka direnecek kadar güçlüydü. Mızrak ve kılıçlarla donanmış piyadeler sağlam savunma çekirdeğini ve ana yakın dövüş gücünü oluşturuyordu. Onları destekleyenler ise menzilli uzmanlardı. Uzun menzilli okçulardan, cıvataları katmanlı zırhı delebilen ağır arbaletçilere kadar. Onların karşısındaki Tatar ordusu hangi kaynağa güvendiğinize bağlı olarak on bin ila yirmi bin adam arasındaydı.
Güçleri hareketlilikten geliyordu. Atlı okçular, hızlı hareket eden birlikler ve yuvarlanan dalgalar halinde ok yağdırma yeteneği. Her iki tarafta aslında benzer bir savaş tarzını paylaşıyordu. Her ikisi de atlı okçulara büyük ölçüde güveniyordu. Her ikisi de hız ve manevranın değerini anlıyordu ve her ikisi de bozkır tarzı savaşla şekillenmiş askeri kültürlerden geliyordu. Peki, iki ordu bu kadar benzer şekillerde savaştıysa belirleyici üstünlüğü ne yarattı? Ve bu bizi kompozit yaya, bozkırın klasik silahına getiriyor. Bu yay, göçebe süvarilerin Orta Asya'yı yüzyıllarca yönetmesinin sebebidir. Küçük, kompakt ve patlayıcı güçle dolu, at sırtından ateş etmek için özel olarak yapılmıştı. Ve kazandığı şöhreti tamamen hak ediyordu. Tatarlar bu işin mutlak ustalarıydı. Orduları bu zarafet ve yıldırım hızı karışımıyla hareket ediyor. Dürüstçe bir ortaçağ yıldırım harbi, Blitzkrieg olarak tanımlayabileceğiniz şeyi sunmak için neredeyse tamamen yaylarına güveniyorlardı. Hızlı vur, sert vur ve asla hareket etmeyi bırakma. Bu sadece ipli basit bir tahta çubuk değildi. Kompozit yay bambaşka bir şeydi. Katmanlar halinde inşa edilmişti. Ahşap bir çekirdek, sırtta sinir ve karında boynuz. Her parçanın bir görevi vardı. Boynuz sıkıştırmayı, sinir gerilmeyi hallediyor ve ahşap hepsini bir arada tutuyordu. Bu zekice kombinasyon nispeten kısa bir yayın inanılmaz miktarda enerji depolamasını ve serbest bırakmasını sağlıyordu. Aynı boyuttaki tek parça ahşap bir yayın başarabileceğinden çok daha fazlasını. Ve ahşap türü, boynuz kalitesi, kullanılan tutkal gibi küçük seçimler bile bir okun ne kadar uzağa ve ne kadar hızlı uçacağını değiştirebilirdi. Kompozit yaylar hassas aletlerdi. Nem güçlerinin yüzde on beşini emebilir ve kolları dinlendirmeden tekrar tekrar ateş etmek yayı geçici olarak esnekliğinden mahrum bırakabilirdi. Bozkır havası kuru ve keskindir. Yayları gergin ve güçlü tutardı. Ancak daha nemli Baltık bölgelerinde nem tutkalı yumuşatabilir, sinirin genleşmesine neden olabilir ve verimliliği düşürebilirdi. Modern araştırmalar tam gelişmiş boynuz ahşap sinir yaylarının geç Tunç çağı kadar erken bir tarihte muhtemelen Yakın Doğu'da ortaya çıktığını ve ardından Avrasya'ya hızla yayıldığını öne sürüyor. Moğollar ve Tatarlar onları kullandığında, yani on dördüncü yüzyılda, bu yayların arkasında yüzyılların getirdiği bir gelişim vardı. Altın Orda'nın yayları bu gelişimi mükemmel bir şekilde gösteriyordu. Kısaydılar, Avrupa uzun yaylarından çok daha kısa, bu da onları at sırtından atmak için ideal kılıyordu. İpleri çıkarıldığında kolların okçudan uzağa büküldüğü kıvrımlı, recurve bir şekli, ip takılmadan önce tüm yayın öne doğru büküldüğü refleks bir kıvrımla birleştiriyorlardı.
Birçoğunda yay kirişinin uçlardan temiz bir şekilde kaymasını sağlayan ve oklara ekstra hız veren kiriş köprüleri bile vardı. Ve yay uçlarındaki fazladan kemiği veya plakaları tıraşlayarak onları daha hafif hale getirdiler. Böylece yay daha hızlı kapanabilirdi. Her ayrıntı, şekil, malzemeler, küçük ayarlamalar. Menzili, hızı ve delmeyi maksimize etmek için tasarlanmıştı. Bu neden önemli? Çünkü daha kısa bir yayın at sırtında kullanılması çok daha kolaydır. Özellikle vücudunuzu bükerken, tam hızda dört nala giderken ve birden fazla yöne ateş etmeye çalışırken. Orada bir uzun yay tam bir kabus olurdu. Bir Tatar kıvrımlı yayı ise mükemmeldir. Buna karşılık Litvanya yayları her zaman bu inceliklere sahip değildi. Uçları genellikle daha az keskin kavisliydi, birçoğunda kiriş köprüleri yoktu ve yayların kendisi oku yavaşlatacak şekilde daha ağır olabilirdi. Sonuç, daha az kinetik enerjiye, daha kısa menzile ve daha zayıf zırh delme gücüne sahip oklardı. Çekiş ağırlığı da büyük bir fark yaratıyordu. Tatar yayları okçuya ve yaya bağlı olarak seksen ila yüz kırk libre veya daha fazlasına ulaşabilirdi. Mükemmel bir şekilde eğitilmiş bir başparmak çekişiyle birleştiğinde, bu Tatar savaşçılarının tam hız dört nala giderken bile hafif zırhlı birlikleri ciddi şekilde tehdit edebilecek oklar atmasına izin veriyordu. Litvanya yayları hala etkili olsa da hem çekiş ağırlığı hem de genel enerji bakımından genellikle biraz yetersiz kalıyordu. Bu yüzden okları tam olarak aynı darbe gücüyle vurmuyordu. Tatarların tüm savaş ritmi yaylarının yapabileceklerine bağlıydı. Dövüş stilleri hıza ve hacme dayanıyordu. Düşman düzenini bozmak, atları yaralamak ve morali yavaş yavaş yıpratmak için yuvarlanan fırtınalar halinde ok üstüne ok fırlatıyorlardı. Bu kadar hızlı ateş etmek için daha hafif oklar kullanıyorlardı. Daha hafif oklar daha hızlı uçar ve daha yüksek bir atış hızına izin verir. Ancak delme gücünden fedakarlık ederlerdi. Bu bir takastı. Havada daha fazla ok, daha fazla isabet ama hafif zırhtan fazlasını gerçekten delebilecek çok daha az ok. Ve son olarak eğitim ve taktikler var. Tatar atlı okçuları bir sebepten ötürü efsaneydi. Geri çekilirken ateş edebilir, part atışları, geriye dönerek ok atma yapabilir ve sürekli hareket halindeki birden fazla sürücüyle yaylım ateşlerini koordine edebilirlerdi. Çocukluktan itibaren eğitilirlerdi ve genellikle birden fazla yay taşırlardı. Biri hafif, biri ağır. Böylece menzil veya güç için her zaman hazırlardı. Litvanya süvarileri tarza sahip olabilirdi ama aynı eğitim derinliğine, aynı kökleşmiş koordinasyona veya sürekli atlı okçuluk üzerine kurulu aynı taktik sisteme sahip değillerdi. Yayları farklı kullanılıyordu. Genellikle mızraklar, kılıçlar ve daha ağır piyadelerle karma bir ordunun parçası olarak. Peki tüm bunlar savaş alanında ne anlama geliyor?
Tatarlar oklarını serbest bıraktığında baskı muazzamdı. Korkunç bir tutarlılıkla yağan yüzlerce yüksek hızlı zırh delici cıvata. Litvanya okları yararlı olsa da hız, delme veya Tatar ateşinin acımasız hacmiyle eşleşemezdi. Tatarlar genellikle yaptıklarını yapıyorlardı. Dönüyor, ateş ediyor, o yayları öttürüyorlardı. Ve yine de düşman hattı bozulmuyor. Oklar isabet ediyor ama boşluklar açmıyorlar, sürücüleri atlardan düşürmüyorlar, morali sarsmıyorlar. Bu açığı dengelemek için bir çözüme ihtiyaçları vardı ve işte tam bu anda başka bir Litvanya silahı sessizce sahneye çıkıyor. Ağır arbalet, Tatar yayı kurmalı yay. Her iki tarafında güvendiği kompozit yayların aksine bu hız veya seri ateşle ilgili değildi. Bu ham güçle ilgiliydi. Ağır arbalet, zırhı delebilecek ve düşmanın gücünü ve disiplinini doğrudan etkisiz hale getirebilecek bir şekilde enerji sağladı. Ve bu her şeyi değiştirdi. Bir kompozit yay tamamen okçunun kasına bağlıyken, ağır bir arbalet insan gücünün sınırlarını aşmak için zekice mekanik yardımcılar, yani çarklar, ırgatlar ve diğer gerdirme cihazlarını kullanır. Bu mekanizmalar bin libre üzerindeki çekiş ağırlıklarına izin verir. Bu herhangi bir yay için imkansız olan bir enerji seviyesidir. Modern rekonstrüksiyonlar bu silahların ne kadar güçlü olduğuna dair bize bir fikir veriyor. bin iki yüz librelik çekişe sahip bir replika yaklaşık iki yüz jül enerji açığa çıkarabilir. Daha ağır bir cıvataya sahip daha büyük bir arbalete geçerseniz çıktı yaklaşık beş yüz jüle tırmanır. Spesifik olarak dört yüz seksen sekiz jül. Bu en güçlü Tatar kompozit yayının bile verebileceği enerjiden iki ila üç kat daha fazladır. Savaş alanı terimleriyle bu, atış hızına güvenmekten saf kinetik enerjiye güvenmeye geçiş demektir. Bu neden önemli? Her şey zırh delmeyle ilgili. Tatarlar batılı şövalyeler gibi plaka zırh giymiyorlardı ama daha hafif korumalar giyiyorlardı. Zincir, pul, deri, yüksek hızlı okları daha az ölümcül kılmaya yetecek kadar. Standart bir kompozit ok kumaş veya ince deriden geçebilir ama zincir veya yastıklı zırha karşı ciddi hasar vermekte başarısız olabilir. Öte yandan ağır arbalet cıvataları bu savunmaları parçalayacak enerjiye sahipti. Araştırmalar, zincir ve yastıklamayı delip kullanıcıyı yaralamak için yaklaşık yüz yetmiş jül gerektiğini gösteriyor. Bu, iki yüz jüllük bir arbalet cıvatasının bile hafif zırhlı bir askeri güvenilir bir şekilde delebileceği ve etkisiz hale getirebileceği anlamına gelir. Plaka zırhı delmek için daha da fazla enerji gerekiyordu. üç milimetrelik çelik bir plakayı delmek için yaklaşık üç yüz jüle ihtiyacınız var. dört milimetre yaklaşık dört yüz yetmiş beş jül gerektirir. Yani o dört yüz seksen sekiz jüllük ağır cıvata ılımlı bir plakayı bile doğrudan geçebilir ve Doğu Avrupa zırhlarında tipik olarak kalınlığı iki ila üç buçuk milimetre arasında değişen dövme demiri veya karışık zırhları kolayca delebilirdi.
Tam hızla saldıran süvarilere karşı bu tür bir durdurma gücü yıkıcıydı. Sadece sürücüyü ciddi şekilde yaralamakla kalmaz, atı da yaralayabilir veya öldürebilirdi. Tatarların çok güvendiği hareketliliği felç ederdi. Bu mutlu bir kaza değildi. Litvanya Büyük Dükalığı geleneksel bozkır taktiklerinin sınırlamalarını açıkça incelemişti. Kompozit yayların ne kadar hızlı olursa olsun Doğu Avrupa'da giderek yaygınlaşan zırhlara karşı zorlandığını anlamışlardı. Ağır arbaletleri sahaya sürerek Litvanya, Tatar stratejisine etkili bir şekilde kafa tuttu ve teknolojik bir dezavantajı belirleyici bir avantaja dönüştürdü. Tarihçilerin tekrar tekrar döndüğü bir an var, Stryjkowski tarafından vakayinamelerde kaydedilmiş. Algirdas güçlerini altı ayrı gruba ayırdı ve kavisli, hilal şeklinde bir hatta dizdi. Yukarıdan hayal edin, nehir kıyısını kucaklayan bir yarım ay. O hilal aynı anda iki kritik şeyi yaptı. Birincisi, ilk ok yaylım ateşlerini emdi. Merkez gruplar kalkanları kaldırdı, zırhları hazır bekledi. Ve ikincisi, Tatarların en sevdiği hamleyi, yani kuşatmayı engelledi. Tatarlar kanatların etrafından dolanmaya çalışırsa, Kavis onları doğrudan Litvanya hattının en güçlü kısmına yönlendiriyordu. Ve bu önemliydi çünkü bozkır orduları her taraftan size vurarak, güçlerinizi yavaş yavaş parçalayarak ama asla doğrudan bir savaşa girmeyerek gelişirdi. Algirdas bunu mükemmel bir şekilde öngördü ve özellikle bunu durdurmak için bir formasyon kurdu. Fikir, Tatarları ünlü hareketliliklerinin sınırlı olduğu ve Litvanya'nın ağır süvarilerinin ve mızraklı piyadelerinin sağlam durabileceği doğrudan bir çatışmaya zorlamaktı. Ve sonra asıl sınav geldi. Savaş başlarken Tatar atlı okçuları tam da herkesin beklediği şeyi yaptı. Litvanya hattına doğru dört nala koştular ve kanatlara ok yağdırmaya başladılar. Formasyonda delikler açmak ve adamları paniğe sürüklemek için hızlı, sığ açılı atışlar. Ancak beklenmedik bir şey oldu. Litvanya ve Rutenya. Rus birlikleri panik yapmadı çünkü formasyonları sıkıydı. O kadar sıkı ki bazı kaynaklar bunu ateş altında bükülmeye direnecek kadar kompakt olarak tanımlıyor. Askerler kalkanların arkasında siper aldı, mızraklarını indirdi ve ilk ok fırtınasını atlattı. Ve bu disiplin sayesinde kayıpları düşük kaldı. Litvanyalılar hatlarının baskı altında bükülmesini görmek yerine Tatarların en sevdiği açılış hamlesinin anlamlı hiçbir şey yapamamasını izlediler. Ve işte gidişatın sessizce değiştiği yer burası.
Ok fırtınası olağan kaosu yaratmayınca Tatarlar, savaşın başlarında genellikle kaçındıkları bir şeye zorlandılar. Daha yaklaşmak zorundaydılar. Uzun menzilli saldırıyı emdikten sonra piyadeler ileri atıldı. Litvanyalı ve Rutenyalı mızrakçıları takip eden kılıç ustaları doğrudan Tatar ön hattına itti. Sesi hayal edin. Kilitlenen kalkanlar, kırılan mızrak sapları, zırha çarpan çelik. Hıza ve mesafeye büyük ölçüde güvenen Tatarlar için bu nefret ettikleri türden bir kavgaydı. Ve işte Karyotas'ın oğullarının hikayeye girdiği yer burası. Ağır arbaletlerle donatılmış birlikleri, Tatarların kaçamayacak veya dağılamayacak kadar yakın, yeterince açıkta ve yeterince angaje olduğu anı bekliyordu. O an geldiğinde arbaletçiler Tatar formasyonunun yanlarına doğrudan zırh delici yaylım ateşlerini serbest bıraktılar. Bu yerleşim iki nedenden dolayı dahiceydi. Birincisi arbaletin ham gücünü maksimize etti. Açık bir alanda Tatarların atış hızına yetişecek kadar hızlı değillerdi ama yakın ila orta menzilde odaklanmış bir vuruşta ölümcül bir güçle vurdular. İkincisi, Tatarların kendi hareketlerini istismar etti. Süvariler kanatları kuşatmaya veya baskılamaya çalışırken kendilerini yakın mesafeden arbalet ateşine doğrudan maruz bıraktılar. Bu cıvatalar katmanlı zırhı, deriyi, zinciri, Tatarların giydiği her şeyi delip geçti. Ve etkisi ani oldu. Askerler sadece yaralanmıyordu, anında yere yığılıyorlardı. Bir adam tek bir hassas mekanik hareketle, tek bir cıvata, tek bir bedenle ölü düştüğünde bu yanındaki insanları sıradan ok yaralarının asla yapamayacağı bir şekilde sarsar. Ve o psikolojik şok dalgası hızla yayıldı. Tatarlar disiplinleriyle ünlüydü. Sahte geri çekilmeler, gerçek geri çekilmeler, yeniden gruplanma manevraları. Onları korkunç rakipler yapan karmaşık savaş alanı koreografileri yürütebilirlerdi. Normalde birkaç düzine adam kaybetmek onları etkilemezdi. Ama mavi sular onlar için normal değildi. Zaten iç savaşlar ve büyük karışıklık yüzünden yıpranmışlardı ve birçoğu yorgun, moralsiz veya komutanları konusunda kararsızdı. Bu yüzden kanatları aniden yoğun zırh delici ateşle vurulduğunda güvenleri paramparça oldu. Vakainameler sonra olanları Tatar ile ilgili savaşlarda nadiren görülen bir ifadeyle tanımlar. Düzensiz bir geri çekilme. Sadece ani, kaotik bir çöküş. Atlarını döndüren adamlar, dağılanlar, birbirlerine seslenenler, bazıları yaylarını düşürüyor, diğerleri arbalet menzilinden kaçmaya çalışıyor. Ve o kırılma başladığında camdaki bir çatlak gibi yayıldı. Tarihçiler kayıplarını ağır olarak tanımlıyor ve bu sadece darbe alan birkaç izole birlik değildi. Tüm gruplar savaş alanından silindi. Kilit liderler öldürüldü ve orduyu umutsuzca ihtiyaç duyduğu rehberlikten yoksun bıraktı. Kesin sayılar zor. on dördüncü yüzyıl kayıtları herkesin bildiği gibi tutarsızdır. Ancak bildiğimiz her şey net bir resim çiziyor.
Bu, Tatarların bölgede operasyon yapma yeteneğini neredeyse paramparça eden sakatlayıcı bir darbeydi. İmparatorlukların bu unutulmuş çatışmasına dalmayı sevdiyseniz, o abone ol butonuna basın ve büyüyen tarih severler topluluğumuza katılın. Beğendiyseniz videoyu beğenin ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sizi en çok hangi an şaşırttı? Yarınki savaşlara yapacağımız bir sonraki derin dalışı kaçırmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.